Merhaba arkadaşlar. Ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Bir önceki videonun devamı bir video olacak bu. Tüzel kişi konuşacağız. Ee, bir önceki videoda gerçek kişiyi konuşmuştuk. Gerçek kişiler, yani kişi kavramından başladığımızda ne dedik? Haklara ve borçlara ehil olabilen insanlar gerçek kişiler. Ama insan dışında da haklara ve borçlara ehil olabilen yapılar, kişi toplulukları ya da mal toplulukları var ki biz bu kurum kuruluşlara da tüzel kişi diyoruz. Dediğimiz gibi devletin, belediyenin, üniversitenin bunların da bir takım hakları olduğu ve bir takım borçları olabileceği mantığıyla bunlara da tüzel kişi diyoruz. Tüzel kişilerde şimdi gerçek kişide olduğu gibi başlangıç ve bitiş incelemeyeceğiz. Burada daha çok gruplandırma sorusu dediğimiz soru tipleri karşımıza geliyor. Yani tüzel kişi özel hukuk tüzel kişisi mi, kamu tüzel kişisi mi, kar amacı güder mi, gütmez mi, kişi topluluğu mu, mal topluluğu mu gibi ayrımlar. En temel ayrımı, ki oradan başlayacağız, özel hukuk tüzel kişisi ve kamu tüzel kişisi ayrımı. Şimdi tabii bu özel hukuk ve kamu tüzel kişisi ayrımını benim size anlatabilmem için önce bir slaytla hukukun dallarını anlatmamız lazım. Çünkü hukuk Roma hukukundan beri günümüze kadar özel hukuk dalları ve kamu hukuku dalları olarak ayrılmıştır. Ve bu da hukukun çeşitli alanlarında anlatırken karşımıza özel kamu ayrımını çıkarır. Nereden ileri gelir? Neden ayrılmıştır? Çünkü hukuk alanında bazı iş ve işlem yapan taraflar birbirine eşit kabul edilir. Bazı iş ve işlem yapan taraflarda bir taraf üstün kabul edilir. Yani eşitliğin olduğu hukuk dallarına biz özel hukuk dalları diyoruz. Üstünlüğün olduğu hukuk dallarına biz kamu hukuku dalları diyoruz. Üstünlük nereden gelir? Eşitlik nereye gider? Sorularını sorarsak mesela medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku, devletler özel hukuku gibi dört hukuk dalımız özel hukuk dalıdır. Neden? Çünkü medeni hukukta aile, evlenme, çoluk, çombalak, miras işleri vardır ve kişiler burada eşittir. Borçlar hukukunda borç ilişkileri vardır, kişiler burada eşittir. Efendim, ticaret hukukunda ticari ilişkiler vardır. Ticari ilişkinin iki tarafı birbirine eşittir. Devletler özel hukukunda farklı vatandaşlıktan, mesela Alman vatandaşı Helga ile Türk vatandaşı Ahmet'in evlenmesi meselesi vardır. E, taraflar eşittir. Ya da Almanya'dan Türkiye'ye yapılan bir ihracat vardır, ithalat vardır. Taraflar, şirket tarafları eşittir. Yani eşitliğin olduğu. E o zaman buradan türeyecek tüzel kişiler Bizden üstün olmayan tüzel kişiler oluyor. Eşitliğin olduğu tüzel kişiler oluyor. Buradan ne türüyor? Özel hukuk tüzel kişilerinden? Dernek türüyor. Vakıf türüyor medeni kanunda geçen. Ticaret hukukunda geçen şirketler geliyor karşımıza. Kooperatifler geliyor diyebiliriz. Yani aslında kamuyu özelden ayırmanın temel yolu özel hukuk dalları az. Medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku, devletler özel hukuku. Kalanını kamu hukukuna at. E aynı şekilde e, kamuya gelelim. Kamu hukukunda üstünlük var. Kim bu üstün olan? Devlet arkadaşlar. Devlet. Yani baktığınızda kamu hukuku dallarına hemen bir göz atalım. Nedir kamu hukuku dalları? Anayasa hukuku. Devleti düzenliyor. Devlet bizden üstün. İdare hukuku, köyü, efendim belediyeyi, büyükşehir belediyesini, üniversiteyi düzenliyor. Bizden üstün. Vergi hukuku, vergiyi devletin nasıl düz, toplayacağını düzenliyor. Devlet bizden üstün. Ceza hukuku, cezayı veren devlet bizden üstün. Yargılama hukuku, bizi yargılayan devlet bizden üstün. Devletler genel ya da umumi hukuku iki farklı devlet arasındaki ilişkiyi düzenliyor. Yine devlet var, idare var, kamu hukuku olmuş oluyor. E dolayısıyla da buradan türeyen tüzel kişilerde devlet gibi, belediye gibi, köy gibi, efendim e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği gibi, Ankara Barosu gibi, İzmir Büyükşehir Belediyesi gibi bizden üstün oluyor arkadaşlar. Bu minvalde bakarsanız iki anahtarımız var yani. Ya özeldekiler az olduğu için onları ezberle, kalanını at. Ya da üstünlük eşitlik meselesinden bu benden üstün mü eşit mi meselesi üzerinden git. İkisini de e, halleyebiliriz. Burada bazı karma hukuk dalları var ama bu tür sorularda karşımıza çıkmıyor ama isimlerini duymuş olun. Hatta çok zorda kalırsanız da bunu kamu hukuku alanına atabilirsiniz. İş hukuku, toprak hukuku, çevre hukuku, hava hukuku, fikir ve sanat eserleri hukuku gibi karma hukuk dalları var. Ama onlar bizim bu konumuzu konumuza doğrudan hizmet edecek başlıklar değildir. O yüzden biz tüzel kişilere gelelim. Yani şimdi dönelim daha doğrusu. Tüzel kişileri biz kamu ve özel diye ayırdık. Yani ne dedik? Özel hukuk tüzel kişilerine dernek, vakıf, şirket, kooperatif dedik. Kalanları da kamuya attık. Ya da bizden üstün olduğu mantığıyla tanıyabileceğimiz, hani devlet benden üstün bana kural koyar, köy öyle, belediye öyle, baro öyle, oda öyle, T R T öyle, üniversite öyle, benden üstün bana kural koyar dedik mi? E ne olmuş oluyor? E onların kamu tüzel kişisi olduğunu netleştirmiş oluyoruz. Başka bir ayrıma gelebiliriz bunu yaptıktan sonra. Mesela özel hukuk tüzel kişileri kendi arasında iki tasnifle ayrılabilir. Mal topluluğu mu, kişi topluluğu mu? Birinci ayrım.
Kar amacı güder mi, gütmez mi ikinci ayrım. Mesela kar amacı güdüp gütmemesinden başlayalım. E şimdi arkadaşlar dernek, vakıf, şirket, kooperatif mantığında kar amacıyla, kar güdüsüyle kurulan hangisidir? Hangileridir? Şirket ve kooperatifler temel olarak bir şeyleri alıp satma ve bunlardan kar etme üzerine kurulu yapılar olduğu için şirketleri ve kooperatifleri biz kar amacı güden özel hukuk tüzel kişileri olarak alıyoruz. Ama dernek ve vakıf dediğimizde bunların temel ortaya çıkış amacı bir şeylerin alımı, satımı ve bunlardan kar yapmak olmadığı için, daha toplumsal işlevlere sahip olduğu için dernek ve vakıfı da kar amacı gütmeyen özel hukuk tüzel kişileri olarak alıyoruz. Ha bana sorarsanız hocam kamu tüzel kişilerinde kar amacı güden var mı? Yoktur. Kamu tüzel kişileri arkadaşlar ne sayarsanız sayın kar amacı gütmezler. Kamu tüzel kişilerinin bir diğer özelliği de kar amacı gütmemeleri, kamu yararı amacıyla kurulmalarıdır diyebiliriz. Bu yüzden kamu tarafında kar amacı güden gütmeyen diye bir ayrımımız yoktur. Hiçbiri gütmez, gütmemeli, çıkış mantığı bu değildir. Amaç kamu yararıdır diyebiliriz. Yani idari yapıların temel çıkış amacı bizden bir para alsa bile temel çıkış amacı kar değildir diyebiliriz. Gelelim ikinci ayrıma. İkinci ayrım ne? Kişi topluluğu, mal topluluğu. Bunu her iki alanda da yapabiliriz. Özel hukuk tüzel kişileri, yani belli bir kişi sayısının bir araya gelmesi gerekliliğiyle ortaya çıkıyorsa kişi topluluğu, belli bir malın yönetilmesi mantığıyla ortaya çıkıyorsa mal topluluğu. Misal örnek verelim. Şimdi özel hukuk tüzel kişilerinde vakıf dışındakiler kişi topluluğudur. Tek mal topluluğu olan vakıftır. Yani bu ne demek? Dernek, şirket, kooperatif kişi topluluğu, vakıf mal topluluğu. E tanımdan sizi somut, size somut bir örnek vereyim. Vakıf da dernekte Türk Medeni Kanunu'nda geçer. Ve vakıf için bize yaptığı tanım şudur arkadaşlar. Vakıf da der ki belli bir amaca yönelik kurulan mal topluluklarıdır. E şimdi vakıfları görüyoruz arkadaşlar. Biri bir mirasının bir bölümünü kimsesiz çocuklar adına kullanılsın diyor. O kişi öldüğünde o miras bir vakfa dönüşüyor. Yani mal lazım vakıf için çıkış noktası. Ama derneğin medeni kanundaki tanımına baktığınızda dernek en az gerçek veya tüzel yedi kişi ile kurulan kişi topluluklarıdır diyor. yediyi de unutmayın, çıkmış bir sınav sorusudur. yedi kişiyle kurulan diyor. Ve bu ne demek? Derneği kişi topluluğu yapıyor. İşte şirketlerde de bizim için sayılar önemli olmadığı için girmeyeceğim oralara ama çeşitli kişi sayıları verilmesi, kooperatiflerde verilmesi onları da kişi topluluğu kılıyor diyebiliriz. E peki gelelim Kamu tüzel kişilerine son olarak. Hocam bunlar kişi topluluğu, mal topluluğu olarak ayrılır mı? Kesinlikle ayrılır. Ülkemizde yüz otuz sekiz bin civarı kamu tüzel kişisi vardır arkadaşlar. Bunların bir bölümü mal topluluğu, bir bölümü kişi topluluğudur. Hocam bu kadar kalabalığı nasıl ayıracağım? Kişi topluluğu olanlar belirgin. Oradan çıkarsan kalanlarını mal topluluğuna atacaksın. İşte burada tek tek slaytımızda yazmışız zaten kişi topluluğu. Orası net. Kalan hepsi mal topluluğu diyebilirsin. Nedir? Devlet kişi topluluğudur, belediye kişi topluluğudur, köy, il özel idaresi, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları yani oda, baro, borsa, birlik gibi yerler kişi topluluğu. Bunlar kişi topluluğudur dediğimizde diğer kalan üniversitesi, YÖK'ü, S G K'sı, T R T'si, kamu iktisadi teşebbüsleri, Karayolları Genel Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, üniversiteler binlerce sayılır. Ama senin burada bileceğin bunların hepsi mal topluluğu. Çünkü kişi topluluğu olanların sayısı belli. Devlet, köy, belediye, büyükşehir, il özel gibi mahalli idareler ve baro, oda, borsa, birlik gibi meslek kuruluşları diyebilirim. Hatta bunu da aklınızda somut kalsın diye şöyle söyleyeyim, ileride idare hukukunda inceleyeceğiz. Mesela belediye beş bin nüfusla kurulur en az diyor. Büyükşehir Belediyesi yedi yüz elli bin üstü nüfusla kurulur diyor. Ve köyün tanımı var köy kanununda. yüz elli nüfusu yüz elli iki bin arası olan yerleşimlere köy denir diyor. E bunlar kişi topluluğu oluyor. E bunları bilirsen kalanını mal topluluğuna atacağız. Toparlıyorum tüzel kişileri. Toparlarsak tüzel kişide kuruluş, bitiş, başlangıç, bitiş mesele değil bizim için. Mesele ne? Tüzel kişilerin ne olduğunu ayırmaktan ziyade kendi içinde hangisi özel hukuk tüzel kişisi, hangisi kamu tüzel kişisi? Bu bir soru kökü olabilir. Hangisi kişi topluluğu, hangisi mal topluluğu? Bu bir soru olabilir. Ya da sadece özel hukuk alanında hangisi kar amacı güder, hangisi kar amacı gütmez sorusu olabilir. Burada da gruplandırma sorularına dikkat edeceğiz özetle arkadaşlar. Tüzel kişiler bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.